Evet can dostlarım, bunun için çileklerimi aldım. 15 dakika karbonat suda beklettim. Süzdüm ve biraz da kurumasını bekledim. Şimdi parçalara ayıracağım. Evet canlar, çilekleri bir güzel doğradım ve makineye doldurdum. İçine ben Himalaya tuzu kullanacağım. Kaya tuzu da olur. 2 yemek kaşığı tuz ekliyoruz. Robottan geçirdiğim çileğim hazır. Ve içine 10 damla gliserin ya da 1 tatlı kaşığı. Son olarak da 1 tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı koyuyoruz. İçine 250 miligram gül suyumu ekledim. Güzelce karıştırdım. Bu karışımımızı her gün böyle çalkalamayı da lütfen unutmayalım. Bir haftanın sonunda bunu bir güzel süzüyoruz. Ellerimize ve ayaklarımıza sürüyoruz. Kendinize ve sevdiklerinize değer katmak için lütfen abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım.